Evet dostlarım, bugün yepyeni videoda karşınızdayım. Bugün sizlerle korku oyunu oynuyoruz. Abi biz korku oyunu çok seviyoruz demişsiniz. Ve ne olur bizim için o videoyu çek demişsiniz. Ben de sizin için çekiyorum arkadaşlar. Ve şimdi oyunumuza girelim arkadaşlar. Böyle normal olsun işte oyun arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Girdik oyuna. Evet arkadaşlar. Videomuza başladık. Ha bu arada çok çok abone olmayı, videoyu beğenmeyi unutmayın. Çok çok abonelik gelirse çok mutlu olurum ve çok şanslı olurum. Bir dakika arkadaşlar. Şu an düştük yere. Evet. Şimdi bunu alalım. Şuraya atalım. Biraz daha lazım olur zaten. Buradan şöyle. Evet tamam. Buradan böyle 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 gideriz. Evet arkadaşlar. Oo, bomba alır. Alalım arkadaşlar. Heh, tamam. Bu buraya gidelim. Buraya bombayı mı alsam çekeceğim. Bence bu eşya işimizi görür. Tamam. Ama boşver, bombayı alalım. Ve son olarak şeyi. Dur şunu atayım arkadaşlar. Kaç arkadaşlar. Dur. Kaç kaç kaç. Hadi. Tamam. Bayağı bir geberttik. Buraya bakmıştık değil mi? Aynen bakmışız. Tamam. Aynen bakmışız. Şöyle. Dur, dur ya. Ne oluyor? Oh. Tamam, güzel. İşimizi görür. Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Gir gir gir. Evet arkadaşlar, burada çok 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 filmler ve korku filmleri istiyorsanız Mehmet kanalından izleyebilirsiniz ve oradan da izleyebilirsiniz arkadaşlar. Neyse yukarı bir çıkalım, bir ne varmış. Neyse. Arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Biliyorum zaten birisi Granny'e galiba aşık olmuş. Aa burada. Galiba aşık olmuş. Neyse. Şifresi bu mu lan acaba? İyi.
Böyle mi? Arkadaşlar. Neyse. Evet arkadaşlar. Daha çok böyle video istiyorsanız Mehmet Kalın'dan da izleyebilirsiniz arkadaşlar. Her yerden izleyebilirsiniz. Arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Arkadaşlar atalım şu bombayı. Evet arkadaşlar geberttik yani sonunda geberttik. Değil mi? Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Hadi. Evet arkadaşlar. Amacımız 1000 abone olmak arkadaşlar. 1000 aboneye yaklaşmak üzereyiz. 1000 abone gelirse çok mutlu olurum. Oh, buldum. Arkadaşlar bir aboneye yaklaşıyoruz. Lan yine koy koy koy. Bomba. Bomba. Al beni. Git. Şerefsiz zon. Ay değil canım canım. Lan. Bir oradan o geliyor, bir oradan o geliyor. Bu ne abi?
Koş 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 koş. Ulan yine birisi mi geldi? Ben görüyorum. Tamam, güzel, harika. Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Neredeydi lan o? Şişko velet. Biraz şişko da. Şişko velet. Evet. Arkadaşlar. Evet evet, koş. Evet arkadaşlar. Arkadaşlar. Hadi oğlum gelin artık. Vallahi sinirlendim he. Tamam, bir şey ölmem. Ölmedim. Güzel.
Lan kaç. Lan kaç. Böyle tam. Oha oğlum, oha oğlum. Evet. Evet. Aklıma fikir geldi. Evet arkadaşlar. Arkadaşlar. Oha. Bir şey buldum. Lan dur bekle. Arkadaşlar. Hadi. Arkadaşlar bekle. Lan ya.
Öldü arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Yere hapsoldum. Şunu çağırayım. Evet arkadaşlar. Uf, aslanım geldi ya. Hadi git. Ya burada. Ya dur. Arkadaşlar. Oha lan. Ne oluyor oğlum? Ne oluyor lan? Ananı. Gelme, gelme git. Yeter lan. Sinirlendim lan, bir tane atacağım. Oh. Ulan sinirlendim ama bir tane daha attım. Aha, yapıştır öyle düş. Arkadaşlar. Evet. Ne yapacağım oğlum? Evet arkadaşlar. Sesine kusura bakmayın, o kadar ses çıkmaz. Hı. Evet arkadaşlar.
Arkadaşlar. Arkadaşlar. Lan git git. Git ya, öldüm arkadaşlar ya. Nasıl oldu ya? Lan aç şunu ya. Nasıl arkadaşlar? Nasıl? Nasıl ya? Nasıl burada? Oo. Uf ya. Ananı. Arkadaşlar yanlışlıkla kendimi vurdum, kusura bakmayın. Valla bazen insanlar yanlışlıkla kendi vurabilir, kusura bakmayın. Yanlışlıkla vurmuşum. Burada bomba vardı mı? Oho. Neyse. Kırmızı anahtar güzel. Arkadaşlar artık oyunun sonuna geldik. Bir canım kaldı artık. Kendimi öldürmek istiyorum lan artık, oyundan çıkacağım. Birisi var mı? Bir dakika, az önce şurada bir insan geziyordu bak. Tam burada. Da yok oldu. Ya tamam, kendimi öldürmek istiyorum abi. Öldür artık, oyunu bitireceğim videoyu. Sıkıldım artık videodan da. Geber lan. Bir delim kaldı ya. Bir tane daha ölmem gerekiyor.
Bir tane daha öldürsem. Artık arkadaşlar. Bu videodan sıkıldım. Ben kendimi öldüreceğim arkadaşlar. Ah. Nesi var mı? Ne olur gelin. Tamam Cerenimo. Ah tamam, atladık arkadaşlar. Öleceğim artık, yeter lan. Bakalım neyi ısıttıracakmış arkadaşlar. Yani biliyordu zaten. Bunu ısıttıracakmış. Evet, sıçtık abi. Allah sıçtık. Evet arkadaşlar. Tamam, bir videonun sonuna geliyoruz. Eğer daha çok video istiyorsanız yorumlara yazın, tıklayın. Eğer o zaman kendinize iyi bakın ve görüşmek üzere.